Bu okuyacağınız hikayeler birer fıkra değildir. Yıllarca süren ideolojilerin, tecrübelerin vermiş olduğu birer tepkilerdir. Tarihte öyle sorulara öyle cevaplar verilmiş, öyle diyaloglar yaranmıştır ki defalarca okunsa bile farklı farklı anlamlar çıkarmak mümkündür. Sizi daha fazla meraklandırmadan işte tarihte verilmiş 6 muazzam ayar. Bir üniversite profesörü öğrencilerine şu soruyu sorar. Var olan her şeyi Tanrı mı yarattı? Cesur bir öğrenci ayağa kalkar ve cevaplar. Evet, her şeyi Tanrı yarattı. Profesör sorusunu yeniler ve öğrenci yine evet efendim diye cevaplar. Profesör devam eder. Eğer her şeyi yaratan Tanrı ise ve şeytan var olduğuna göre şeytandan Tanrı yaratmış olur. Ve çalışmalarımızda uyguladığımız kesinleştirme prensibine göre de Tanrı şeytandır. Öğrenci böyle bir önerme karşısında şaşırır ve yerine oturur. Profesör ise öğrencilerine bir kez daha Tanrı'nın içindeki kaderin bir efsane olduğunu kanıtlamaktan ötürü oldukça mutludur. Bu arada bir öğrenci ayağa kalkar ve bir soru sorabilir miyim profesör der. Profesör de sorabileceğini söyler. Öğrenci ayağa kalkar ve soğuk var mıdır diye sorar. Profesör nasıl bir soru bu böyle? Tabii ki vardır diye cevaplar. Sen hiç soğuktan üşümedin mi? Öğrenci aslında fizik yasalarına göre soğuk yoktur. Yaşamda, realitede biz soğuğu sıcaklığın yokluğu olarak düşünürüz. Herkes veya nesneler o enerji oradaysa veya bir şekilde enerji iletiliyorsa onu deneyimler. Örneğin absolut 0 derece sıcaklığın keskin yokluğudur. Tüm maddelerin bu seviyede reaksiyon verme özellikleri bozulur ve değişir. Soğuk yoktur. O yalnızca sıcaklığın yokluğunda duyumsadıklarımızı tarif etmek için yarattığımız bir kelimedir der ve devam eder. Profesör karanlık var mıdır? Profesör tabii ki vardır. Öğrenci cevaplar. Korkarım gene yanılıyorsunuz efendim. Çünkü karanlık da yoktur. Yaşamda, realitede karanlık ışığın yokluğudur. Biz ışık üzerinde çalışabiliriz ama karanlığı çalışamayız. Gerçekte biz Newton'un prizmasını Kullanarak beyaz bir ışığı kırar ve renkleri çeşitli dalga uzunlukları üzerinde taşıyabiliriz. Ama karanlığı ölçemeyiz. Bir basit ışık ışını karanlık bir mekanı aydınlatarak karanlığı kırmış olur. Yani karanlığı geçersiz kılar. Siz belli bir mekanın, uzayın ne kadar karanlık olduğundan nasıl emin olursunuz? Işığın miktarını ölçersiniz. Bu doğrudur, değil mi? Karanlık, insanlık tarafından ışığın olmadığı yer, mekan için kullanılan bir kelimedir. Son olarak öğrenci profesöre yine sorar. Efendim, şeytan var mıdır? Bu kez profesör pek emin olmamakla birlikte cevaplar. Tabii ki, açıkladığım gibi biz onu her gün, her yerde onu görürüz. Şeytan, kötülük, bir kişinin başka bir kişiye her gün sergilediği insaniyetsizliğin bir örneğidir. O, dünyadaki işlenmiş tüm suçlarda şiddette yer alır. Bunların tümü şeytanın kendisinden başka bir şey değildir. Öğrenci devam eder. Şeytan yoktur efendim. Yani o kendi başına yoktur. Şeytan basit olarak Tanrı'nın yokluğudur. O aynen karanlık ve soğukta olduğu gibi insanın Tanrı'nın yokluğunu tarif etmek üzere yarattığı bir kelimeden ibarettir. Tanrı şeytanı yaratmadı. Şeytan, kötülük, insanın tanrısal sevgisi yüreğinde duyumsamadığı zaman deneyimlediklerinin bir sonucudur. O aynen sıcaklığın olmadığı yere gelen soğuk ya da ışığın olmadığı yere gelen karanlık gibidir. Profesör yerine oturur. Genç öğrencinin adı Albert Einstein'dır. İngiltere Kralı George ile görüştüğü sırada Gandhi'nin üzerinde her zamanki gibi beyaz örtüsü, entarisi varmış. Davetten çıkınca bir gazeteci sormuş. Kıyafetiniz bir kralla buluşmak için yeterli miydi? Gandhi hiç aldırmadan cevap vermiş. Kral ikimize yetecek kadar da giyinmişti. Amerikalı iş adamı bir Çinliye alay ederek sormuş. Ölüleriniz mezarlarına koyduğunuz pirinçleri ne zaman yiyecek? Çinli başını kaldırmadan cevap vermiş. Sizin ölüleriniz koyduğunuz çiçekleri kokladığı zaman. Nazım Hikmet'in Bursa cezaevindeki tutsaklık günlerinden bir anı. Cezaevi denetimine Adalet Bakanlığı'ndan bir müfettiş gelir. Birkaç gün denetim yaptıktan sonra müdüre Nazım da buradaymış, çağır da görelim nasıl biridir der. Nazım'ı odaya getirirler. Müdür koltuğuna iyice kurulur. Müfettiş Nazım'ı tepeden tırnağa süzer ve demek Nazım sizsiniz der. Nazım'a oturması için yer göstermez. Kısa bir konuşma sonrası gidebilirsiniz der. Nazım tam kapıdan çıkarken durur ve müfettişe Ömer Hayyam adını duydunuz mu diye sorar. Müfettiş hemen atılır. Kim duymaz Hayyam'ı? Nazım, Hayyam zamanında İran hükümdarı kimdi diye sorar. Müfettiş şaşırır. Nazım konuşmasını sürdürür. Görüyorsunuz, sanatçıyı anımsadınız ama hükümdarı anımsamadınız. Yıllar sonra beni dünya anımsayacak ama dönemin Adalet Bakanı'nı ve sizi kimse anımsamayacak der ve çıkar. Müfettiş yaptığı yanlışı anlar. Nazım'ı geri çağırır. Nazım koğuşunun yolunu tutmuştur.
Dünyanın en büyük finans şirketlerinden bir CEO'nun zengin koca avcısı kıza popüler iş adamları forumu üzerinden verdiği tarihi cevap. Bu diyalog dünya çapında meşhur olmuş ve birçok dile çevrilerek farklı ülkelerde paylaşılmıştır. Bir bayan popüler bir foruma aşağıdaki sorusunu sorar. Konu başlığı: zengin biriyle evlenmek için ne yapmalıyım? Sizinle dürüst olacağım. Bu yıl 25 yaşına giriyorum. Çok güzelim, iyi bir stilim var ve kaliteli şeyleri severim. Yıllık geliri en az 5000 dolar veya daha fazla olan biriyle evlenmek istiyorum. Az gözlü olduğumu düşünebilirsiniz. Fakat New York'ta yıllık geliri 1 milyon dolar olan insanlar maalesef orta sınıf sayılıyor. Çok şey istemiyorum. Bu sizin sitenizde yıllık geliri 500 bin dolar veya daha fazla olan biri var mı? Hepiniz evli misiniz? Sormak istiyorum. Sizin gibi zengin insanlarla evlenmek için ne yapmam gerek? Bugüne kadar birlikte olduğum erkekler arasında en zengini yılda 250 bin dolar kazanıyordu. Central Park'ın batı yakasında yüksek bütçeli rezidanslarda yaşamak isteyen biri için yıllık 250 bin dolar yeterli değil. Size alçak gönüllülükle soruyorum. Zengin bekarlar nerede takılır? Lütfen restoran, bar, spor salonu vesaire gibi yerlerin isimlerini ve adreslerini yazar mısınız? Hangi yaş kategorisine odaklanmalıyım? Çoğu zengin eşleri neden ortalama güzellikte? Birkaç kızla tanıştım. Güzel veya ilgi çekici değiller ama zengin erkeklerle evlenebiliyorlar. Kimin karınız, kimin yalnızca sevgiliniz olabileceğine nasıl karar veriyorsunuz? Benim hedefim evlenmek. Zengin bir adamla evlenebilmek için ne yapmalıyım? Bayan Güzel. Cevap. Sevgili Bayan Güzel, yazınızı büyük bir ilgiyle okudum. Tahmin ediyorum ki sizin gibi aynı soruları soran pek çok genç kız var. Lütfen profesyonel bir yatırımcı olarak durumunuzu analiz etmeme izin verin. Benim yıllık gelirim 500 bin doların üzerinde. Sizin kriterlerinize uyuyor. Bu sebeple zamanınızı boş yere harcamadığımı umut ediyorum. Bir iş adamı gözünden bakarsak sizinle evlenmek kötü bir fikir. Nedeni ise çok basit. Lütfen açıklamama izin verin. Detayları bir kenara bırakırsak yapmaya çalıştığınız tek şey güzellik ile para ikilisini takas etmek. A kişisi güzelliği saklar, B kişisi de bunun için ödeme yapar. Gayet adil. Fakat burada ölümcül bir problem var. Sizin güzelliğiniz kaybolacak. Ama benim param iyi bir sebebi olmadıkça tükenmeyecek. Aslına bakarsanız benim gelirim yıldan yıla artabilir. Ancak siz yıldan yıla güzelleşmezsiniz. Bu sebeple ekonomik açıdan bakarsak ben değer kazanan bir varlıkken siz değer kaybeden bir varlıksınız. Hem de sıradan bir değer kaybı değil, katlanarak artan bir değer kaybı. Eğer güzellik sizin tek varlığınızsa değeriniz 10 yıl sonra çok daha düşük olacak. Wall Street'te kullandığımız bir terminden yola çıkarsak sizin için takas pozisyonu diyebiliriz. Satın al ve bekle değil. Sizi satın almak iyi bir fikir değil. Bu sebeple kiralamayı tercih ederim. Çünkü alışveriş değeri düşen bir şey uzun süre elde tutmak hiç de akıllıca değildir. Şüphesiz aynı şey sizin istediğiniz evlilik için de geçerli.
Bu yazdıklarım size zalimce geliyorsa bir de şöyle düşünün. Tüm paramı kaybetseydim beni terk etmez miydiniz? Aynı şekilde güzelliğinizi kaybettiğinizde benim de çıkış yolunu bulmam gerekmez mi? Yıllık geliri 500 bin doların üstünde olan insanlar aptal değil. Sizinle yalnızca çıkarız ama evlenmeyiz. Size zengin bir adamla evlenme fikrinizi unutmanızı öneririm. Bu arada yılda 500 bin dolar kazanan o zengin siz olabilirsiniz. Zira o kadar parayı kazanmak zengin bir aptal bulabilme ihtimalinizden daha yüksek. Kolay gelsin. Morgan CEO'su.